Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan.
Gelmedin Harun sen yanıma.
Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve teyyibat. Esselamu aleyke ya nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Çağırsana bir. Annesi çağırıyor.
Sadakallahu azim amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin anam babam, canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda gidenlere feda olsun.
Annen çağırıyor Selman, çabuk eve gelsin.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, Kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri. Ey Müslümanlar! Anlaşılan biz bunların dinine girmedikçe bunlar rahat durmayacak. Size şöyle bir hatırlatma yapayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında savaşa gidilmişti. Ama 3 kişi savaştan geri kalmıştı. 3 kişi, belki de 5-10 kişiydi. 3 kişi de biz mazeretsiz olarak geride kaldık dedikleri için, yanlışım yoksa ayet geliyor ve Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e o 3 kişiyle ne kimse konuşacak, ne alışveriş yapacak, bir şey alıp bir şey satmayacak. Onlarla tek cümle bile konuşulmayacak, onların yüzlerine bile bakılmayacak diye ayet indirmiştir Rabbimiz Celle Celaluhu. Bunlar kendilerini direklere bağladılar. Günlerce, haftalarca susuz kaldılar. Tövbe üstüne tövbe ettiler. Belki aylarca, yanlışım yoksa 3 ay falan, 3 aylarını tövbeyle geçirdiler. Size burada belirteceğim,
Başarılı olmasını sağlıyoruz. Sağlıklı, sosyal ve başarılı bir gelecek için iyi bir başlangıç noktası Özel Bilgi Yurt
eğer herhangi bir savaş çağrısı yapılmışsa, halifemiz, emirimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Müslüman ülkelere cihat çağrısı yapılırsa, geride kalanlar kendi bilecekleri iş. Onların dini onlara, bizim dinimiz de bize. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim Azimuşşan'da şehitler ölmez, onlara ölü demeyin, onlar kıyamete kadar yaşarlar fakat siz göremezsiniz. Onlar içinizde gezip dolaşırlar demektedir. Peki sorarım sizlere, biz Müslümanız deyip de şehit olmaktan korkanlara,
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle:
Rabbimiz Celle Celaluhu haşa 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 yalan mı söylüyor? Yani onu mu demek istiyorsunuz? Ona mı getirmek istiyorsunuz?
Kızarmak sararmak suretiyle
Sizin demeniz gereken şey,
meyveleri satmayın.
Yaş hurmayı kuru hurma karşılığında da
Haydin hep birlikte ölüme gidelim, ölümsüz olalım demeniz gerekir. Siz tutup birkaç dinsiz imansızın
Hurmayı kurusuyla değiştirmeyi yasakladı.
cepheye gidenler ölür demesine mi inanıyorsunuz yoksa Rabbimiz Celle Celaluhu onlar ölmez demesine mi?
Yerdeki yaş veya kuru hurmayla tebdiline müsaade buyurdu. Bu çeşit bir değiş tokuşa başka alım satımlarda müsaade buyurmadı. İbn-i Ömer'e
Şu an burada kısa kesmek istiyorum. Umarım biraz da olsa az bir nebze de olsa söylemek istediklerimi
diye sorulunca meyvenin afete tehlikesini atlatmasıdır.
az bir eksikliğe söylemişimdir.
Ebu Davud, Nesai,
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve selavat ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anha rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim. Amin. Esselamun aleyküm.